Ayet-i kerime ifade ediyor ki, Cuma günü iç ezandan itibaren yapılan ticaretler haramdır. O ticaretten kazanılan para haramdır. Haram paradan hayır gelmez ve aynı zamanda hayır gitmez. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lis-salati min yevmil cum'ah fes'av ila zikrillahi ve zerul bey' zalikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayru yevmin tala'at aleyhi şemsu yevmul cum'ah. Sadaka Resulullah bi esdakil makal ev kema kal. Muhterem Müslümanlar, bildiğimiz ya da bilmediğimiz, hikmetini gördüğümüz ya da görmediğimiz bazı mübarek gün ve geceler vardır. Bu mübarek gün ve gecelerdendir Cuma gün ve geceleri, akşamları. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Azimüşşan'da konuyla alakalı şöyle ferman buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lis-salati min yevmil cum'a fes'av ila zikrillahi ve zerul bey' zalikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Sadakallahul azim. Ey iman edenler! Cuma günü namaza çağrıldığında Allah'ın zikrine gidiniz ve alışverişi bırakınız. Eğer biliyorsanız bu sizin için daha hayırlıdır. Namaz kılınınca yeryüzüne dağılınız. Allah'ın fazlından nasip arayınız. Çokça Allah'a zikrediniz. Zikrediniz ki umduğunuza erişesiniz. Ayet-i kerime ifade ediyor ki, Cuma günü iç ezandan itibaren yapılan ticaretler haramdır. O ticaretten kazanılan para haramdır. Haram paradan hayır gelmez ve aynı zamanda hayır gitmez.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde şöyle ferman buyurmaktadır. Hayru yevmin talaat aleyhi şemsu yevmul cumu'ah. Fihi hulika Adem ve fihi udkhilel cenneh ve fihi uhrice minha ve la takumus saatu illa fi yevmil cumu'ah ve fihi tibe aleyh ve fihi mat ve ma min dabbetin illa ve yemsiga yevmel cumu'ah min hine tasbahu hatta tatlu'a şems şagafe mines sa'a illel insu vel cin. Sadaka Resulullah bi estakil makale kema kal. Güneşin üzerinde doğup battığı en hayırlı gün Cuma günüdür. O günde Adem yaratıldı. O günde cennete koyuldu. O günde cennetten kovuldu. Kıyamet günü ancak o günde kopar. O günde Adem'in tevbesi kabul edildi. O günde vefat etti. Hiçbir hayvan yoktur ki imsakla güneş arasındaki saatlerde heyecan ve telaşla kıyametin kopmasını intizar etmesin. İnsanlar ve cinler hariç. Zira onlar çabuk çabuk gaflet uykusundan uyanmıyorlar veyahut da uyanmak istemiyorlardır. Demek kıyametin kopma saati Cuma günü imsakla güneş arasındadır. Dünyadaki depremlerin çoğu imsak vakti civarı olması bunun bir emare ve kanıtlayıcı belge sayılmayacak mıdır? Tüm mükelleflerin hesabı ise aynı gün güneşle öğle vakti arasında bir yıldırım hızı gibi kısa zamanda bitecektir. Aynı cuma günü imsakla güneş arası kıyamet kopacak. Güneşten öğleye kadar da bütün mükelleflerin hesabı bir yıldırım hızı gibi tamamlanacaktır. Değerli cemaat, garipsemeyiniz. Ebine Adem'den ta kıyamete kadar gelip geçen bütün insanların, bütün cinlerin hesap görülmesi, bunu garipsemeyiniz. Zira koca dünyayı bir oyuncak gibi güneşin etrafında döndüren Allah Celle Celaluhu buna da her halde ve şu halde muktedirdir ve muktedirdir.
Değerli kardeşlerim, Cuma günü erken erken camiye gitmek apayrı bir fazilettir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem men igtasele yevmel cum'a gusulel cenabe thumma raha fi's-sa'atil ula ilel mescid fekeennema karrabe bedene ila ahiril hadis. Kim ki Cuma günü cenabet guslü gibi gusül alıp ilk saatte camiye giderse bir deveyi, ikinci saate giderse bir ineği, üçüncü saate giderse bir koyunu, dördüncü saate giderse bir tavuğu, beşinci saate giderse bir yumurtayı Allah yolunda vermiş gibi olur. İmam minbere çıkınca melekler nazil olup safların aralarına dalıp dinlemeye başlarlar. Zira Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Ve izâ kâne yevmel cum'a kâne alâ kulli cânibin min ebvâbil mesâcid melâike yektubûnel evvele fel evvel. Cuma günü olunca bütün camilerin kapılarında sağında ve solunda melekler ellerinde not defterleri ile beklerler. İlk girenleri, ilk girenleri sırasıyla yazarlar. İmam camiye girince melekler not defterlerini kapatıp safların aralarına dalıp vaaz-ı nasihati ve hutbeyi dinlemeye başlarlar. Güzide kardeşlerim, Cuma günü en faziletli ibadet Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salavat-ı şerifeler getirmektir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem "Feksuru aleyye mines-salâ fi yevmil cum'a fe inne salatakum ma'rudatun aleyh." Cuma günü üzerime bol bol salavat getiriniz. Çünkü salavatlarınız dünyanın neresinde yapılırsa yapılsın görevli melekler tarafından dosyalanıp arz ediliyor ve bana bildiriliyor. Sahabe, ya Resulallah nasıl sana arz edilir, nasıl sana bildirilir? Senin cesedin çürümüş, toprak olmuştur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allaha harrama alel ardi en te'kule esadel enbiya. Allah Celle Celaluhu toprağa enbiyaların cesedini çürütmeyi haram kılmıştır.
Diye cevap verdi. Sahabe, ya Resulallah, cennette sana en yüksek makam verilmiş iken bizim salavatlarımıza ne ihtiyacın var ya Resulallah? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem cevaben şöyle buyurdu: Ümmetimin bütün iyilikleri bana arz edildiği gibi kötülükleri de arz ediliyor. Dolayısıyla ümmetin günahlarından çok izdırap çektiğimden salavatlarınıza şiddetle ihtiyacım olup o salavatlarınızdan teselli buluyorum. <coughs> Başka bir hadiste Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır: Akrabukum minni fil cenneh ekserukum aleyye salah. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, cennete bana en yakın olanınız, bana en yakın komşu olmanınız, bana çok salavat getireninizdir. Allah Celle Celaluhu hepimizi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme yakın komşu eylesin. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.